Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Arkadaşlar bugün de A yüz bire gittik. Sizlerle birlikte gezeceğiz. on beş Şubat ürünleri gelmiş. Öyle güzel yepyeni ürünler, böyle şahane ürünler gelmiş. Hep birlikte gezip göreceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Var. Bak bunlar da yeni gelmiş, yeni ürünlerden.
yirmi beş lira.
yirmi beş T L bak camdan. Gayet de güzel şöyle. Bir de şuna bakalım. Şurada bir şey daha var.
Bu da cam rendeymiş.
Tamam, bir de ona bakalım.
Bu da yirmi beş lira, aynı fiyat.
Nasıl bir ürünmüş? Şöyle bir yakından görelim. Bak.
Güzelmiş.
Çok güzel. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Erkenden gelmiş bu A yüz bire.
Soğan ve limon, so- limon saklama kabı diye geçiyor.
Fiyatları evet.
dokuz doksan.
Şöyle gösterelim size modellerini. Gayet de güzeller. Şunlara şunlara bayıldım. Hepsi de birbirinden altmış dokuz doksan.
Üçlü borosilikat kupa diye geçiyor.
Aynen. Şunları da size gösterelim. Arkadaşlar.
kırk dört buçuk.
kırk dört buçuk fiyatı.
Çıkmıyor değil mi? Yapışmış.
Bakayım çıkar çıkar çıktı ya.
Ha, yapış. <laughs>
Yapışık değil. Heh, şöyle göstereyim.
Hı hı. Çok güzel.
Aşağı devirince çıktı. Çok güzel bak.
Bayağı da büyük ha.
Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Yeni gelecek ürünlerden yirmi yedi buçuk lira bunlar da.
Hı hı.
Bak çok güzel kase bunlar da. Buraya gelmiş erkenden.
Bunlar da yine on beş Şubat ürünleri. on iki doksan fiyatları da.
Evet şöyle bak. Bu bardakları ben çok seviyorum. Aldım. altı tane aldım bunlardan. Çok güzel bunlar. Saklama şeyi kabı otuz dört, otuz dört doksan bunun fiyatı da.
Kabı. Love'ın. Aynen.
Şöyle kutudaymış bu da. Şunları da söyleyelim mi?
Söyleyelim, onlar elli beş liraydı galiba.
kırk dokuz buçuk lira mıydı? Ben öyle hatırlıyorum.
elli lira mıydı? elli beş lira mıydı? Şu an fiyatı yazmıyor ama.
E işte o civarlarda.
elli liraydı, kırk dokuz buçuktu.
elli, ben elli diye hatırlıyorum.
Hı hı.
kırk dokuz buçuk diye. Bak şunları da gösterelim size. Bunlar da var arkadaşlar. E, o, ne kadardı fiyatı?
otuz iki buçuk.
otuz iki buçuk lira bak.
İkili baharatlık.
Bunlar da evet ikili baharatlık. Bunlar da yeni ürün.
Evet, yeni ürün.
Bak çok güzel ürünler. Bunları kaçırmayın.
Sizlere gösterelim istedik.
Gösterelim erkenden. Bölmeli arkadaşlar. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Fiyatı on dört doksan.
on dört doksan.
Bak ne güzeller ha. İki bölmeli. Şöyle içinde açıp göstereyim mi?
Göster.
Aman Allah'ım zormuş bu da. Heh, şöyle. Nasıl buldum burada? Yeni gelecek ürünlerden ikili meyve bıçağı.
Vallahi. Rock markasına ait.
Fiyatları neydi bunun?
yirmi dokuz doksan.
yirmi dokuz doksan bak. Bunlar da çok güzelmiş.
Bunlar da üç bölünmeli, daha büyüğü yirmi iki buçuk liraymış bunların fiyatı da.
Aynen. Şöyle arkasını da göstereyim size.
Az önce gösterdiğimizin bir büyüğü. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden.
Aynen. Hani şunlar da bak.
Aa, onlar da yeni.
Bunlar da yeni.
Fiyatları doksan dokuz doksan.
doksan.
Bak şöyle. Buna tava koyuyorsunuz. Bu da başka bir şey.
Bu da işte şöyle göstereyim size.
Heh.
Ta, e, alan kazandıran tabaklık köşe rafı diye geçiyor.
Aynen o şekilde göstereyim nasıl olduğunu.
Şekilde.
Ne güzelmiş bak, bayağı alan kazandırıyor ürünlerden.
Gelecek.
yirmi yedi buçuk liraymış şu.
Süzgeçler kırk dört doksan.
Şu da kırk dört doksan. Bak şöyle saklama kabı. Bunlar da yeni ürünler. Şeyleri de size söyleyelim. Bunların fiyatı da yirmi dört doksan. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Şöyle göstereyim size çeşitlerini. Bak üç rengi var.
Ha bak mavisi. Ha sen elinde de mavisi varmış zaten.
Ha, şunu gösterdim daha evvel.
<laughs> Tamam.
Hı.
Bunu buraya koymuşlar da.
Hı hı. Şunlar ne?
Matara.
Bunların var mı fiyatı? Yeni gelecek ürünlerden. Bunlar da otuz T L. Tabii bunların kapakları da var da ben şimdi kapaklarını burada bulamadım.
Hı hı. Şöyle göstereyim size.
Şöyle size gösterelim. Bu şekilde. Çok güzel yeni ürünler gelmiş.
Bunlar da kırk dört buçuk.
Bak ne güzel ama bak kapaklı mapaklı. Renkleri de çok tatlıymış baksana.
Hı hı.
Şöyle. Bunlar var. Bunlar da on sekiz doksanmış.
Kahvaltılık.
Hmm, bak ne kadar güzel. Şunları bir küçüğünü göstereyim. on altı doksan.
on altı doksan.
Bunlar da çok güzelmiş. Maviş maviş.
Şunlar da otuz lira.
Tamam, onları da gösterelim. Bak onlar da güzel ürünler.
Bak şu Keramika'nın çift renk kasesi var.
Bunlar, bunlar da otuz lira bak.
Bunlar da otuz lira.
Şöyle zaten güzel renkleri de var yani.
Şunlara bakalım bir de. Keramika'nın karma çerezlikleri on dokuz doksanmış bunlar da.
Bak ne güzel. Bakayım başka rengi var mı arkalarda? Neyse onlara yetişemiyorum. Şuna bakalım, şuna şuna.
Arkalarda mı? Şöyle var. Aa elmaymış o da ya. Hı.
Ha, bu da elmaymış. Bak.
<laughs> O kadar uzandım. Farklı bir şey çıkmasını bekliyordum ama maalesef.
Bakayım ben bir dur. Yetişebilirsem oraya. Bakayım, merak ettim de.
Yok anne ya. Aynısı.
Burada var var.
Şunun aynısı.
Aynısı mı o da? Ha.
Şu beyaz kaseye bakalım. Bu da on beş doksanmış. Bak bunlar da Karin markasına aitmiş. Nasıl bir şey bilmiyorum ama ilk defa duydum.
Hı hı. Şunların fiyatı var mı acaba? Şunları söylesek.
Katlanır ürün çeşitleri yirmi yedi buçuk lira.
Heh, bunları gösterelim bak. yirmi yedi buçuk bunlar. Şöyle. Bak şunlar. Böyle tek tek gösterelim bak şunları.
Seramik pasta tabakları var. Bunlar da on dokuz doksanmış.
Tamam bak şunlar. Ne güzeller ama minik minik limonlu. Güzelmiş bunlar. Beğendim ben bunları. Şunları söyleyelim mi üçlü?
Söyleyelim kaç para?
elli dokuz doksan. Bak şöyle üçlü saklama kapları. Gayet de güzel.
Güzelmiş.
Ben beğendim bunun renk olarak. Gayet güzel. Bunlar da üçlü saklama kabı on dokuz doksan. Şöyle bak.
Şu renkleri de var.
Farklı farklı renkleri var.
Farklı farklı renkleri var. Grisi var. Var.
Badya seti üçlü.
kırk dokuz doksan. Bunlar da güzel.
elli lira. Evet iyi.
Şunları söyleyelim.
Onların fiyatı yok anne ya.
Yok mu? Tamam.
Şu detoks matar matarlarının fiyatı var. elli liraymış bunlar da.
Bunları söyleyelim.
Detoks mataraları.
Bak kırmızı kapaklı var. Yeşil kapaklı var. Şu kavanozlar da var ama. Hı.
Onlar mama kavanozu galiba. Onu arkada belki varsa fiyatı oraya bakarız.
Tamam. Şunları söyleyelim bak. Dekorlu e, kokulu mum kırk dört doksan.
Kokulu mum.
Başka rengi de var mı? Kırmızısı var ama.
Şöyle göstereyim ben.
Şu kırmızı da var. Şunu da göstereyim ben size. Bak şöyle.
Hı hı.
Çok güzelmiş renkleri. Üçlü saklama kapları var.
Bunlar da yeni ürünler, yeni gelecek ürünlerden kırk beş lira.
kırk beş T L'ymiş. Ben size şöyle bir ayrıntılı şekilde göstereyim. Şöyle bir yer bulayım da.
<laughs> Nasıl bir yer?
Ah, bir dakika. Hani göstermek için ne yapayım?
Hı hı.
Şöyle bak. Şöyle daha güzel görünür de onun için uğraşıyorum.
Aynen. Dur.
Hı, şöyle bak.
Şöyle.
Bir saniye. Şöyle bak. Gördünüz mü? Bak ne güzel. seksen T L'ymiş mataralar.
Cam bunlar. Cam matara.
Cam, dur. Farklı renkleri de var.
Bunlar da yeni ürünlerden.
Şöyle yeşil de var. Onu da göster. Bunlar da yeni ürün.
Bak şöyle.
Hmm.
Güzelmiş bunlar da.
Evet evet güzeller. Bunlar da dokuz doksan. Ayaklı kuplu bardak. Gravürlüymüş bunlar.
Hı hı. Bunlar da ilginç bir ürün.
Evet evet farklı.
Şu plastik kapaklı maglar var. Bunlar da sekiz liraymış. Ne kadar ilginç değil mi? Böyle şey plastik gibi ama bunlarla nasıl kahve içilir ki?
Evet evet. Evet. Böyle değişik bir.
Bir de insanın eli.
Bunlar sürahiler otuz dokuz doksanmış.
Hı hı.
Şunları bir gösterelim. Bak şu siyahı güzel.
Evet, onun rengini ben de beğendim.
Şu da böyle renk, sade bir renk. Şöyle bir tane de sarısı var. Dur onu da göstereyim. Kalpli bak.
Güzelmiş.
Bak bu da güzel. Şöyle. Bunda fiyatları on dokuz doksan ölçekli ölçü bardağı.
on dokuz doksan. Lav'ın ölçü bardağı.
Şöyle çeşitleri varsa göstereyim. Bak şu farklı. Yok aynı şu. Şu farklı. Bak şunu göstereyim ben size. Desenleri farklı olsun.
Tabakları altılı İrem. Bunlar da Paşa Bahçe'nin elli dokuz doksanmış.
Hmm, şöyle bir bakalım mı nasılmış?
Bakalım bakalım.
Müsait bir yer bulayım da. Şöyle göstereyim size. Bak kaliteli aslında.
Hı hı, güzelmiş.
Güzel yani tabaklar.
Ben de beğendim.
Hı hı.
Bunun şöyle fiyatını zaten göstermiştim. Tekrar göstereyim size. Bir de Kanada diye bir dondurmalık var Paşa Bahçe'nin ikili.
Bunun fiyatı da elli dört doksan.
elli dört doksan. Güzelmiş.
Hı hı, güzel güzel. Şunlar, şunlar var.
Şunların fiyatı yok ama. Hah, var mı?
elli, bunlar değil mi?
Varmış. Tamam var onlar evet.
elli dokuz doksan bunlar. İkili.
İkili.
Şöyle bir bakalım nasılmış modelleri. Ben size bir açıp göstereyim daha detaylıca bak.
Hı hı.
Böyle ikili bunlar.
Aynısından bir tane daha var.
Aynen.
Bunu göstereyim. Bunlar da çok güzel kahve yanına su bardağı olarak kullanılır.
Şöyle.
otuz dokuz doksanmış altılı.
Altılı bak, çok tatlılar ama.
Cam çerezlik. Bunları göstereyim size. Altılı. Bak.
Bunların fiyatı da kırk dokuz doksanmış.
Evet.
Hani şu yağlık baharatlık setini söylesene.
Tamam. Bu da elli dokuz lira. Şöyle görüldüğü gibi.
Bak bunu da açmışlar zaten.
Gösterebilir miyim? Şöyle. Bak.
Dur. Bir tane standı var, bir de şöyle.
Aç. Bak şöyle.
Ay çok kibarmış ama şey. Güzel bir model yani, zarif.
Dur dur. Bence de güzel. Bak şöyle ikili.
Zarif duruyor.
Bir de bunun standı var tabii.
Bak standını da göstereyim şöyle.
Şöyle açmışlar, bakmışlar.
Zaten görünüyor arkadaşlar şöyle. Ha.
Bak iki tane de tuzluğu var.
Evet zaten baharatlık ve yağlık seti diye geçiyor ya.
Güzelmiş ama bu.
Ben de beğendim bunu. E dokuz liraya uygun bence.
Bence de uygun.
Şunu da söyleyelim mi anne?
Alınabilir. Hangisi?
Bunu. Bak bunu da açmışlar zaten.
Tamam.
Ka- Kase Paşabahçe'nin Frezya yüz dokuz lira. Aa, bir tanesi de yok.
Tamam. Bir tanesi de yok.
Şöyle göstereyim size.
Altılı.
altı tanesi bu fiyata.
Hı.
Diyelim.
Bunlar da on sekiz elliymiş bak. Şöyle sak.
Onlar farklı galiba anne. Bunlar on sekiz elli, şunlar dokuz doksan.
Bunlar farklı. Tamam. Bunlar on sekiz elli. Şunlar da dokuz doksan.
Bunlar Sabrina cam diyor. Bilmiyorum. Nehir'in yazıyor ama Sarina cam. Hangisi oluyor acaba o?
Sarina cam mı?
Bilmiyorum. Galiba on sekiz buçuk bunlar.
Evet evet on sekiz.
İrem'in çay bardağı var. Paşabahçe altılı yetmiş dokuz liraymış bu da.
Bak şöyle modelleri.
Kaselerde on doksan. Bunların da böyle üç ayakları var. üç ayaklı.
Bir de şu var.
O da aynı.
Bu da aynı fiyat. Şunlar da aynı. Bak şunları da gösterelim size. Bir saniye şöyle. Farklı rengini bulmaya çalışıyorum da.
Hı hı.
Bak şurada.
Aa, mor.
Bak. Şunu da göstereyim size. Bunun rengi daha tatlı bence.
Gözleme tavası var. Bu da üç yüz liraymış. Ee, Has Cevher'in.
otuz santimmiş. Onu da söyleyelim.
Hı hı. Şunu söyleyelim. Papilla'nın ezme derin tenceresi dört yüz lira şu.
O derin tencere değil ki bu.
Aa pardon o evet.
Bu.
<laughs> yirmi dört santim değil mi? Evet evet bu.
Evet evet yirmi dört santim.
Bak yirmi dört yazıyor.
Aha, bu.
Bu. Şu, e, bunun fiyatı nerede o zaman?
O da çıkar bir yerden şimdi.
Çıkar bir yerden. Has Cevher'in tenceresi yirmi dört santim diyor.
Has cevheri yirmi dört santim.
Hangisi oluyor? Şu mu? yirmi altı diyor. Bu. Bu bu. üç yüz kırk dokuz lira. yirmi dört santim bu.
Evet. Aynen aynen. Şu var.
Karnıyarık tenceresi üç yüz kırk dokuz lira bu da.
Bu da yirmi altı santim.
Aynı fiyatmış zaten.
Aynı aynı. Fiyatlar aynı.
Şu Cem'in krep tavası varmış, bu mu?
Krep tavası bu olur. O değil.
Evet o değil.
Şu.
Aha. Bu da yüz on dokuz liraymış.
İşte bu. Krep tavası bu.
Aynen.
Birbirine karıştırmışlar hep. Onun için insan bulmakta zorluk çekiyor.
O da Nero'nunmuş ama onun Has Cevher'in anne, o da değil.
O değil.
Bu bu.
Ha, o tamam.
Bu.
Ver onu.
yüz elli lira bu da. Al bunu.
Tamam. Şöyle göstereyim de.
Dikkat et, iki tane var içinde.
Tamam tamam. Şu işte.
Bu.
Böyle. Şöyle bak. Güzel. Zambağınmış. Has cevher değil mi o da?
Evet, Has Cevher'in zambak modeli.
Ee, yirmi altı santim granit. E, karnıyarık tenceresi iki yüz doksan dokuz lira. Şurada bir şey var. iki yüz.
O da yirmi dört santim. Şu da şunu söyleyelim.
Bu da iki yüz doksan dokuz lira.
Aynı fiyat.
Hı hı, fiyatlar aynı.
Bu da tavasıymış anne. Granit tavaymış.
Hı, bir bakalım ona.
Bakalım. Zaten açmışlar şöyle yandan.
Nasılmış?
iki yüz kırk dokuz liraymış bu da.
Tamam şöyle.
Nasıl açacağız?
Şöyle açalım. Açarız ya, kolay.
Çıkmıyor ki.
Nereden açılıyor?
Ha şöyle gösterelim.
Şöyle kenardan göstereyim.
Hı hı.
Şimdi yırtmak istemiyorum.
Aynen aynen. Boş ver. Bak bardakları var.
Aynen.
Love'ın Helen.
on dokuz doksanmış bak bunlar. Ama güzel, çok güzel.
Çok güzel değil mi?
Böyle maviş maviş. Söyleyelim size.
Vip Ahmet'in organizerleri elli kuruş.
on altı lira on altı elli kuruş bak şunlar. Organizermiş çeşitleri.
Şu plastik ürünler de otuz üç liraymış. Bu galiba tuvalet fırçası mı?
Evet evet, tuvalet fırçası o.
Bak şöyle göstereyim size.
Hı hı.
Bunun fiyatı da bu şekilde.
Aynen.
Şu desenli termosları söyleyelim.
Tamam.
yüz yirmi dokuz lira bir litreymiş.
Bak şöyle. Şöyle bak. Şöyle iki tane farklı rengini bulduk. Gayet de güzeller bence. Dolap var. Banyo dolabı. dört yüz otuz yedi lira. Şöyle bak resimde.
Bunun ölçüleri ne kadar acaba?
Ölçüleri mi? Bakalım ölçülerine.
Yazmıyor ki.
Ölçüsünü yok.
Bilmiyorum. <laughs> Yok yani.
Ölçüsünü bilemiyoruz yani. Şu var. Çocuk masa.
Çocuk masa sandalye takımı üç yüz beş lira.
Ha.
Bu da bayağı uygunmuş.
Evet. Şu mama sandalye.
Mama sandalyesi dört yüz doksan dokuz lira.
Evet, öyle söyleyelim. Şurada bak şey var. Hmm, derin dondurucu.
Ne bu? Derin dondurucu. üç çekmece.
Bak üç çekmeceli üç bin iki yüz doksan dokuz lira fiyat olarak. Belki almak isteyenler olabilir.
Güzel dondurmalık da bulduk. Bunu da yeni koymuşlar ama fiyatı yok.
Ay Paşabahçe'nin bir de.
Büyük ihtimalle bir sonraki haftanın falan ürünüdür bu.
Bence de çok güzeller ama şekilleri.
Yine de gösterelim size.
Şekil şemali güzel.
Katalog çıkınca yine gösteririz.
Tamam. Şu şunun var mı fiyatı biliyor muyduk?
Yok anne.
Neyse tamam.
Bunu da şöyle göstereyim.
Şöyle bir gösterelim.
Manuel doğrayıcı. Aslında bunun fiyatı vardı ama karıştırmışlar bunu.
Biz daha önceki videoda söylemiştik ama şimdi hatırlayamadım.
Hı hı.
Burada fiyat bulamadık ama kabı var. otuz dokuz doksan. Bak bunların fiyatı şöyle. Şöyle göstereyim size. Boyutlarını bak. Gayet de güzeller yani takım.
Şunu da söyleyelim anne. Kare kase üç sekiz litreymiş. Bunlar da on dokuz doksanmış.
Tamam söyleyelim bak şöyle. Bak onların farklı rengi de var. Onları da göstereyim size.
Hı hı.
Bak ne güzel renkleri var. Pembiş pembiş. Şöyle krem rengi var. Bak şöyle yeşil var.
Hı hı. Çok güzel renkleri var.
Şöyle bir de koyu renk, koyu gri de var.
Şunlara bakalım. Bunlar da küçük saklama kabıymış. beş lira mı? Ama bu, bu üçlü set diyor.
Evet.
Bu değil, bu değil.
Bu değil, bu değil.
Şunu söyleyelim. Benekli baharatlılık dört gözlü otuz kırk beş. otuz lira kırk beş kuruş.
Tamam. Bak onun şu rengi de var. Onu da gösterelim. Bak. Nasıl bir şeymiş bu ya? Merak ettim.
Böyle.
Ha, dört gö- tane gözü var.
Hı hı.
Tamam.
Şu neymiş? altı litre bu mu?
altı litre. Evet evet.
Evet bu. on dokuz doksan.
Tamam. Şöyle bak. Farklı rengi de var onun. Şu leğenler ne kadar güzel.
Evet bunlar çok güzelmiş.
Bak bunların fiyatını ben size geçen söyleyememiştik. on beş doksan fiyatını buldum şimdi. Bak.
Önce şöyle gösterelim. Sonra da size şeyi göstereceğim.
Bak şöyle siyah rengi var.
Etiketini göstereceğim bak.
Aynen aynen.
on ikiliymiş.
Aynen on ikili.
Şu ahşap ürünler de dokuz liraymış. Bunlar mı?
Tamam.
Evet bunlar.
Bunlar. Tamam bunları da gösterelim. Bak şöyle. Gayet de güzel. Şöyle.
Kaşığı da var. Şöyle bak şöyle. Kaşığı da var. Yastık kılıfları var. İkili. E, elli liraymış bunların fiyatı.
Şöyle göstereyim etiketinde.
İki tane renk kalmış zaten. Şurada bir de paspas var ikili ama bunun fiyatını bulamadık. Gene de şöyle bir gösterelim size. Mesela bir tane elektrik süpürgesi bulduk. iki bin yüz doksan dokuz lira torbasız süpürge. Bak şurada.
Şu da yağsız fritözmüş. Bu da ilginç. Onvo markasının.
iki bin üç yüz doksan dokuz lira bu da. Ee, altı buçuk litreymiş.
Litreymiş.
Onu da söyleyeyim size.
Aha. Bak bu da tanklı yazıcıymış. Bu yeni gelmiş galiba.
Allah Allah.
Bunun geçen yoktu.
dört bin, evet bu yeni gelmiş. dört bin üç yüz doksan dokuz liraymış bu da.
Şu ne? Bu ne?
Bu da tost makinesi değil mi?
Bu yok yok o değil.
Ha değil. Overlock makinesi mi acaba? O da değil.
Yok o da değil. Markası farklı, Kiwi olması gerekiyordu.
Hmm.
Şu var yağsız fritöz. Bu da beş bin dört yüz liraymış.
Bu da altı litreymiş. Onu da söyleyelim size.
Şu Arzum'un dik süpürgesi var. Bak açmışlar da bunu. bin üç yüz doksan dokuz liraymış.
Bak şurada açık vaziyet.
Şunların fiyatı yok galiba ya. Neyse.
O neyse onu boş ver.
Schafer'ın tost makinesi varmış. Şu.
Şu.
bin iki yüz lira.
Bak şu. Şöyle yandan görünmüyor mu? Gel şöyle göster.
Yok anne ya. Hı, görünüyor mu?
Görünüyor işte bak şurada.
Şöyle. Dur.
Hmm. İnsan en az.
Kiwi'nin şeyi var.
Hı.
Filtre kahve makinesi beş yüz lira şu.
Şu. Demin ha, bu Türk kahvesi makinesi.
Ay bu değil. Bu Türk kahvesi makinesi. Şu şu.
Şu şu.
Bu.
Aynen.
Başka etiketlere bakalım. Phantom'un dik süpürgesi varmış. O da şu.
O da burada bak.
bin üç yüz doksan dokuz lira.
Evet. Şurada bir şeyler var.
Bak şu süpürge. Bu neymiş?
Phantom.
Phantom iki bin dört yüz lira.
Bak bu da iki bin dört yüz lira. Şurada resimde görüldüğü gibi.
Şunu göstereyim.
Şu televizyonlar ne kadar ki? Yok değil mi fiyatı?
Bilmiyorum ki bunların fiyatı yok.
Bunlar, bunlar da kırk dokuz lira elli kuruş. Şunlar yemek tabakları. Bunlar da aynı. kırk dokuz lira elli kuruş. Bunlar ne? Bunlar da değişik model bak.
Bunlar da güzelmiş. Evet.
Bunlar da kırk dokuz lira elli kuruş.
Şunlar da otuz dokuz doksanmış. Hem de evet neymiş bu?
Onlar daha uygun. Bakayım.
Gürel porselenimde.
Evet, porseleni güzel.
Şunları söyleyeyim. Kuplu bardaklar yirmi bir yirmi beş. Bunları da göstereyim şöyle.
Hmm. Şunlar da altılı çay bardağı altmış dokuz doksan. Şeymiş bu, demet çay bardağı.
Ottimo markasının.
Hı hı.
Şu da Ottimo markasının yüz on beş liraymış.
Bunlar saplı. Altılı. Şunlar on iki doksan şu bardaklar. Şu saklama kapları erzak elli lira.
Güzel şeyler varmış. Bak şunları söylemedik.
Ha, bunlar
otuz kaç? otuz sekiz yetmiş beş.
yetmiş beş, bunlar da ucuzmuş.
Bir de şunları göstereceğim.
Tamam.
Prizma kayık tabak on iki doksan şunlar.
Hmm. Şunlar var. Bunlar kapaklı, benekli.
on dört buçuk.
on dört, on dört buçuk evet. Şöyle bak.
on iki doksan onlardan.
Bu da on iki doksan. Ha, bu farklı model.
Hı hı.
Tamam. Şurada da var bir şey ama onun fiyatı.
Onun da fiyatı yok.
Evet arkadaşlar, A yüz biri güzelce gezdik. Neler var neler yok hep birlikte gezip gördük. Çok güzel ürünler varmış, şahane ürünler, bayıldım bunlara. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Hayırlı akşamlar. Kendinize çok iyi bakın.